Ak Parti Zonguldak Merkez İlçe Başkanlığı Haftalık Olağan Yönetim Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. yirmi üç Şubat Salı günü Ak Parti İl Başkanlığı toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Ak Parti İl Başkanlığı Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı Ömer Gülay koordinatör olarak katılım sağladı. Toplantıda iki bin yirmi üç hedeflerine doğru Ak Parti İl, İl Başkanlığı ve Merkez İlçe Başkanlığı omuz omuza güçlü bir şekilde yürüyecekleri vurgusu yapıldı. Toplantıda daha sonra belde, mahalle teşkilatları ile alakalı çalışmalar, koordinatörlerin bilgilendirmesi, birim başkanlıkları tarafından yapılan bilgilendirmelerin ardından sona erdi.